Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel böğrüme dom dom kurşun.
7 yıldır sevgili olan Dilan Çıtak Tatlıses'le Levent Dörter çifti Polonezköy'de düzenlenen törenle nişanlandı. Çiftin yüzüklerini Dilan Çıtak Tatlıses'in babası İbrahim Tatlıses taktı. Tatlıses'le Dörter, alkış ve tezahüratlar eşliğinde el ele nişan için organize edilen alana geldi. 32 yaşındaki Dilan Çıtak Tatlıses'in nişan için seçtiği saç modeli sosyal medyada çok konuşuldu.
Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş. Ona inananların hali maalesef buymuş.
Geçen yıl oğlu İdo'nun mürüvvetini gören 70 yaşındaki İbrahim Tatlıses, bu kez kızı Dilan'ın mutluluğuna ortak olmanın keyfini yaşadı. Dilan Çıtak Tatlıses'le Levent Dörter çifti bir süre nişan töreninin başlamasını bekledi. Yüzükleri takmadan önce yaptığı konuşma sırasında heyecanlanan İbrahim Tatlıses, dünürüne takılmayı da ihmal etmedi.
Bugün mutlu günümüz. Kızım Dilan'ın nişan günü. Oğlu ondan edepli, kocası nişan. Karıştırdım, karmaştırdım. Nişanlısı ondan edepli, onun nişanlısından edepli. Böyle bir delikanlı bulduğum için ben mutluyum. Gerçekten baba olarak. Ona emanet ettiğim için de mutluyum. Sizleri çok seviyorum, başka bir şey söylemiyorum. Nişan tacı değil mi? Levent Bey'in babası da burada zaten. Ben konuşamam böyle şeyler.
Efendim İbrahim Bey konuşamıyor. Ben ondan hiç konuşamıyorum ama hepinize hoş geldiniz diyorum. Ne bileyim, ayaklarınıza sağlık diyorum.
Dana konuşuyorsan.
İnşallah, inşallah bu hayırlı adına atılan bir adım olsun.
Dana konuşuyorsan.
İbrahim Tatlıses'in nişan kurdelesini kestikten sonra kızını alnından öpmesi dikkat çekti.
Allah mesut bahtiyar etsin. Allah ayırmasın.
Nişanda damadına elini öptürmeyen Tatlıses konuyla ilgili yapılan yorumlara Twitter sayfasından "Ben sadece damadıma değil kimseye el öptürmem. Bunu tüm camia bilir. Ayrıca damadım da çok terbiyeli ve edepli bir delikanlıdır" yanıtını verdi. İbrahim Tatlıses, kızı Dilan Çıtak Tatlıses'e nişan hediyesi olarak Reşat altını taktı. Ünlü sanatçının menajeri Şule Yazar, altını takmaya çalışırken yere düşürdü. Tatlıses ve Dörter çifti daha sonra getirilen 3 katlı nişan pastasını kesti.
Gecede duygusal anlar yaşayan İbrahim Tatlıses mutluluğunu paylaştı.
Evet İbrahim Bey, iyi akşamlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Her babaya sorun mutlu musun? Tabii ki mutluyum. Dilan'ı nişanlandırmakla gerçekten mutluyum. Çünkü nişanlısı da çok edepli, terbiyeli bir çocuk. Allah ikisini de birbirine bağışlasın. Allah ayırmasın diyorum. Bana gereken ne düşüyorsa onu yapacağım tabii. Düğünde de buluşmak üzere. Sizleri öpüyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederiz.
Gözümün nuru, başı bela.
Hayvansever kimliğiyle tanınan Dilan Çıtak Tatlıses en mutlu gecesinde beklenmedik bir olay yaşadı.
Köpek Dilan Hanım'ın eteğini işedi. Buna su dökmeyecek miyiz? Su dök. Dalga geçiyorsun. Asla kızamayacağım bir an yaşıyorum şu an. Köpek geldi işedi. Hadi kızsana. Kızamam ki. O benim her şeyim. Ama bunu haber yapabilirsin. Ya inanamıyorum. Bakayım. Aa! Gözümden sakındım bunu.
Duracağım.
Nasıl gelip işedi ya? İnanamıyorum. Gördün mü sen o anı?
O anı net gördüm.
Niye dur demedin? Köpeğe dur.
Ne diyeyim ya? Orayı uygun görmüş.
Bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri gerçekten hiç böyle hani her türlü aksiliği kaldırıp böyle insanlara patlamamak için bu tarz anlarda siz heyecanlı oluyorsunuz ya. Şu an gelip köpek, yani köpek benim en hassas noktam.
Hassas nokta.
Gelip onun böyle bir şey yapması. Yani şu an bir de gitti böyle bakıyorum. <laughs> Teşekkür ederim sağ ol diye.
Dilan Çıtak Tatlıses evliliğe ilk adımı atmak için babası İbrahim Tatlıses'le barışmayı beklediğini anlattı. Nişana Tatlıses'in bir dönem arasının çok iyi olduğu, daha sonra gerilim yaşadığı kardeşi İdo'nun katılmaması da dikkat çekti.
Biz tabii çok fazla bunun hayalini kurduk ve çok fazla planını yapıp bir takım aksilikler yaşadığımız için.
2 yıl pandemi girdi araya zaten.
Aynen pandemiden önce de biz kendimiz <laughs> diyormuş. Karar veremedik değil. Yok tabii ki öyle bir şey değil. Hep böyle güzel olsun ve herkesin olduğu an olsun. Hayırlısı buymuş çünkü bütün sevdiklerimiz aramızda olsun ve babamla barışalım ya da tam zamanı bence bu zamanmış.
En güzel zamanda oldu.
Evet. Tabii aramızda eksik olanlar var. Annemiz eksik, anneannem eksik, benim Cem babam eksik ama olsun, onlar da bizi izliyorlar.
Onlar da şu an yanımızdadır eminim ki.
Ve o yüzden güzel zamanda oldu. Biz mutluyuz. İnşallah Eylül'de de.
Tamamını ereceğiz.
41 yaşındaki müzisyen Levent Dörter, geçen günlerde beraber uçak yolculuğu da yaptığı İbrahim Tatlıses'ten kız almanın kolay olmadığını vurguladı.
Evet.
Yüzükleri de İbrahim Bey taktı. Nasıl hissettiniz?
Tabii heyecan yani. Burada ben bilmiyorum, sen nasıl hissettin?
Tabii ki çok güzel bir şey sevdiklerinin yanında olması insanın. İbrahim Bey de Türkiye'ye, dünyaya mal olmuş bir isim. Onun için biz çok gururluyuz, mutluyuz.
Oradan kız istemek nasıl bir duygu?
İnşallah.
<laughs>
Tabii ki güzel zorlukları da vardı ama ben o zorlukları daha önce aşmıştım zaten. O da beni oğlu gibi sevdiği için.
Evet.
O zorluklardan bahsedelim biraz.
En zor bir şey. Yani çünkü babam kolay kolay herkesi sevmez gerçekten ve tanımıyordu ve hiç bilmiyordu Levent'i ama tanıyıp onunla tanışıp böyle bir sohbet içine girince yani benden daha çok <laughs> sevdiğini düşünüyorum.
Tanımadan önce nasıldı? Tanıdıktan sonra nasıl oldu?
Ya oğlum emin misin diye sordu bak. <laughs> Ben de tabii ki eminim dedim.
Yani
Levent Dörter kız isteme merasimi sırasında tuzlu kahveyi değiştirirken kayınpederi İbrahim Tatlıses'e yakalandığını ifade etti.
Kahve merasimi gerçekleşti mi? Tuzlu kahve merasimi.
evet, siz oralarda yok muydunuz?
Maalesef abi.
Yoktuk.
Maalesef abi. Gerçekten.
Ay yüzük çıktı.
Nasıldı? Bugün aksilikler de bırakmıyor.
Köpek işedi, yüzük çıktı.
Ama bugün galiba bir dolunay durumumuz var ya. Güzel enerji, güzel enerji, hiçbir şey olmayacak.
Levent Bey, ben kahveyi sormak istiyorum. Arada kaynadı ama nasıldı kahve?
Evet abi kaynadı ama içtim abi acı kahveyi. Tuzlu kahve.
Değiştirdin ama sonra kahveyi ve babam söylüyor kahveyi değiştir.
Bu arada kahveyi değiştirirken İbrahim Bey'e yakalandım. Kahve değiştirdi dedi. Eyvah dedim, yakalandık.
Yok, kahve kötü mü gerçekten? Ben tuzlu kahve tadına bakmadan.
Ben yapayım sana bol tuzlusundan. <laughs> Bir deneyelim.
O kadar mı kötü ya? Evet.
Ben içtiğimde tansiyonum düşmüştü.
Abi içilecek gibi değil ya. Ama içtik tabii ki.
Peki.
Yapacak.
7 senenin hatırına.
İyi, en azından fare zehir atmamış 7 senin hatırına.
Çok. Yok canım, niye atayım? Sen öyle bir şey hak etmiyorsun ya.
Sağ ol bir tanem benim.
Tuzak ediyor ama.
Tuz. Bunu her erkek o günü tadacak.
Ama tuzu her Türk erkeği yapıyor abi ya. O yola girince.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben taktım böyle oynarım bununla. Ha? <laughs> Evcilik gibi tatlı tatlı. Yüzüğümüz var.
Düşürme.
Göster bakayım. Düşürmeme. Düşme şansı yok.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
İyi ki varsınız bu arada. İyi ki geldiniz.
İyi ki varsın.
Ayaklarına sağlık.
Dilan Çıtak Tatlıses ve müstakbel eşi Levent Dörter, nişan sonrası soluğu Etiler'de bir restoranda aldı.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yeniden sizleri görmek ne kadar güzel.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan.
Günün bütün yorgunluğunu da attınız aslında.
Atamadık.
Merhaba.
<laughs> Uyumak istiyorum bir an önce.
Nasıl geçti nişan öncelikle?
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Hayırlı olsun.
Nasıl geçti? Uyuyordun az önce.
Çok eğlendik. Aile arasında yaptık. Güzeldi. Sevdiklerimiz yanımızdaydı.
Aynen.
Dilan Çıtak Tatlıses'in parmağındaki dev taşlı yüzük de dikkat çekti.
Bu arada maşallah yüzük de çok güzel dikkatimizi çekiyor.
Evet, teşekkür ederim.
Sağlı sollu çekiyor. <laughs>
Ayıp.
Görelim Levent abi, seninkini de görelim.
Galiba büyük bir evet, tek taş rekabetinde çok müthiş bir yüzük gördük.
Galaxy. Yani büyük taş. Bak şöyle.
Ayıp.
Yarın konu olur zaten. <laughs> Görüşmek üzere dileyelim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok tekrar hayırlı olsun.
Kolay gelsin.